Bir grup İstanbul Esenyurt'ta sokak ortasında düğün yapmak istediler efendim ama yolu da kapattılar. Kendilerini uyaran polise de saldırdılar. Üstelik yumruklarla tekme tokat. Bakın neler yaşandı.
Sokak düğünü yapmak istediler, yolu trafiğe kapattılar. Bununla da yetinmeyip yolu açmak isteyen polislere saldırdılar. Görüntülerin adresi Esenyurt. Bir grup sokakta düzenleyecekleri düğün için yolu kapatmak istedi. Çevrede yaşayanlar durumu polise bildirdi. Olay yerine giden ekipler uyarıda bulundu ancak iki kişi polislere yumrukla saldırdı. Ortalık bir anda karıştı. Ekipler grubu dağıtmak için biber gazı kullandı. Havaya uyarı atışı yapıldı. Olay yerine takviye kuvvet çağrıldı. Polisin iknası sonucu vatandaşlar sakinleşerek dağıldı. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Ancak polisin bölgeden ayrılmasıyla düğün için tekrar yol kapatıldı. Grup davul zurna çalarak oynamaya devam etti.